Hepinize uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Acıların Hükümdarı'na e, maraton çekiyorum ama o sıradan maraton videolarımdan değil bu. Bu arkadaşlar e, Acıların Hükümdarı'nın sonunu okurken tepkilerimi çektiğim bir video olacak. Zaten e, Adora Yağmur sayfa beş yüz on dört ile beş yüz on dokuz arasında okurken tepkilerimizi çekmemizi istemişti. Sanıyorum kaç dakikadır, bir saniye. Şu an kaçıncı sayfadayım biliyor musunuz arkadaşlar? beş yüz on yedi, beş yüz. Ve ee, kafayı sıyırdım. Söylüyorum. Çünkü arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Önce bir evlilik teklifi geldi. Sonra kızımız bunu reddetti. Ben buna kızdım. Çünkü niye reddedesin? Değil mi? Ve arkadaşlar zaten zaten Fenris ihanet etti. Kalista ihanet etti. Şimdi Nathan da ihanet etti. Şu beyni göster. Nathan da ihanet etti. Ve ve arkadaşlar e, Kalista öldü. Fenris öldü. Zede öldü. Şu. Maltazar öldü.
Kaldıramıyorum artık. İhanetleri kaldıramıyorum. Bu kadar, bu kadar. Hangi karakteri seveceğimi şaşırdım. Favori karakterlerim sanırım şu an Ethel ve Dane arkadaşlar. Çok sinirliyim şu an. Çok sinirliyim. Gerçekten böyle olmak zorunda mıydı? <laughs> Bakın zaten tahmin etmiştim Eira'nın intihar etmediğini, öldürüldüğünü ama bunu ama bunu Nathan'dan beklemiyordum. Beklemiyordum. Ağlayacağım oturup ya. Larsen oyunu gibi bir son bekliyorum. Evli, mutlu, çocuklu bir son bekliyordum. İhanetli, öldürmeli, iğrenç bir son oldu arkadaşlar. Tabii şu an çok son diyemeyiz. Neyse ben devam ediyorum yani ne yapayım.
Evet arkadaşlar, kitap bitti ve e, bilmiyorum, çok tereddütteyim. Yani Aeron'un acımasız olduğunu zaten biliyordum ve kendine karşı koyamamasını iyi anlıyorum. Üçüncü kitapta onu kötü karakter olarak okuyacağız ve şu anda Yora'ya karşı içimde bir nefret yok. Ee, aksine bu kadar şey yaşamasına rağmen güçlü duran bir kadın karakter gördüğüm için gurur duyuyorum onunla. Kitap hakkında düşüncelerim bu şekilde. Çok boşlukta kaldım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.